Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda son dakika gelişmesiyle beraber sizlere bilgi aktarmış olacağım. Biliyorsunuz ki sözleşmeli personel alımlarının kadroya geçme ihtimaliyle ilgili birçok çalışma yapılıyordu. Bu çalışmanın artık sona geldiğini Vedat Bilgin tarafından soruların cevaplandığını görmekteyiz. Vedat Bilgin yapmış olduğu açıklamaya göre artık son safhaya geldik. Dosyaların incelenmesiyle beraber önümüzdeki günlerde sözleşmeli personellerin kadroya geçme kararını paylaşmış olacağız şeklinde bir konuşmasını yapmış oldu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Sözleşmeli personellerin kadroya geçme ihtimali bizleri mutlu ediyor. Sizlerin özgür hakları veyahut da maaş farklarının olması, çalışma şartlarının daha da iyileştirilmesi konusunda oldukça iyi bir noktaya gelmiş olacaksınız diye düşünüyorum. İnşallah en kısa sürede sözleşmeli personellerin tümü kadroya geçmiş olur diye umut ediyorum. Zaten bundan sonraki süreçte yapılacak atamalar da bundan pay kapmış olacaktır. Merak etmeyiniz. Şu an halihazırda bulunan sözleşmeli personel alımları da yine aynı şekilde pay kapmış olacaktır. Tümü inşallah en kısa sürede kadroya geçmiş olur diye umut ediyorum. Bunlarla ilgili gelişmeler oldukça, bilgi geldikçe sizlere yine bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.